Merhaba arkadaşlar, ben Seytan. Bugün sizlerle bir vlog çekmeye karar verdim. En çok merak ettiğiniz şeyle başlıyorum. En çok merak ettiğiniz şey ne?
Bu.
<laughs>
<laughs> Ben oh! Ben Mehmet. Merhaba.
Soyadını söyle Mehmet.
Çalık.
<laughs>
<laughs> Ne habersiniz? İyi misiniz? Lan oğlum yüzüm yarısı çıkıyor lan yüzüm. Evet.
İyisinizdir inşallah. Videolarımda küfür eden şahıs bu.
Ben. Benim kafam. Dur dur.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar <laughs> diye kafam. Arkadaşlar size hemen bir şey getiriyorum. Bekle şeytan sakın. İşte benim tabletin hali. Dur, tam gözüküyor mu kırıldı?
Ne yaptı?
Böyle gözüküyor bakın. Görüyorsunuz mu? Hop hemen aldım. Çünkü FIFA 15 yükleniyor. Bugün evi dolaşacağız.
Şimdi
Evi dolaşacağız. Şimdi. Heh. Evi dolaşacağız. Hadi Seytan kalk.
nereden başlayalım? Bizim odadan.
Aynen. Bizim oturduğumuz oda neresi?
İlk başta televizyonu göstereyim. Bu bizim televizyon. İşte
Fıstık ya. Oh osudur. Heh, boncuğu göster boncuğu.
bu da benim en sevdiğim kuşum Boncuk.
Boncuk. Boncuk merhaba de boncuk. Boncuk.
Gözüküyor değil mi Boncuk?
Evet. Burada.
Konuşuyor bu arkadaşlar. Bana küfür bile ediyor neredeyse.
Amına kodum çocuğu diyor. <laughs> Evet burası da efsane efsane bin bir türlü dolap.
Dolap.
Evet. <laughs> Burası da odanın tamamını göster bir.
Şimdi bizim odaya gidelim. Odanın tamamı böyle. <laughs>
Surprise motherfucker. <laughs> Hadi gidelim. Evet burası da Seyit'in ve Seyda'nın kardeşinin odası.
Burası benim odam.
Evet. Evet.
Nasıl benim odam?
Ve bilgisayarı var. Online bilgisayar, online top bilgisayar. Evet, şurada, tam şurada. Tam şurada, şurada, şurada.
<laughs>
Evet, tam orada. Uhu, şimdi.
Burada da benim Fenerbahçe olduğum en büyük kanıtı bence.
Aynen. Onun üstüne ben bir sıçmalı, sonra onun üstüne sütüklemeli, sonra çöp atmalı.
Görüyor musunuz?
Nereden oğlum gözüne gözüne sokuyorum lan da. Hadi gidelim. İşte burası, şurası da dolap.
Bu.
Bu da su da dolap.
Dolaptan gör.
Oh, I'm sexy. <laughs> Hadi gidelim. Gel. Ben de göster lan ayı.
Mehmet neden küfür ediyor? Ben hiç anlamış değilim. Tuvalete de mi gidiyorum?
Sonra siktir.
<laughs>
<laughs> Evet burası da. Oh my god, önce dolabı. Önce dolabı göster.
Burası da mutfak. Işığı açalım bir.
Evet. Evet. Dolaba gel. Dolaba gel. Dolaba, dolaba, dolaba. <laughs> Evet burası da mutfağın tamamı. Şöyle göstersin.
Mutfak. Annem olmadan mutfak böyle.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Lan adam koptu ayı.
Annem gelince kafamı kıracaktır.
Hadi hadi gelin. Evet.
Şimdi gene bir balkon ışığını yakar mısın Mehmet?
Balkona çıkıyorum yapalım he. Yaptım. Şimdi balkona çıkıyoruz. Balkona balkona.
Balkona çıkıyoruz, balkona.
Balkonda bir selfie çekelim hadi. <laughs> Hadi balkonda şöyle bir.
Dışarı gözüküyorsa eğer.
Gözükmüyor. Hadi bir selfie çekek şöyle.
Hadi.
Şöyle yap şöyle. Balkona doğru yaslan. Yes, come on. İki kardeşin hayatı.
Heh.
Hayatı. Wey, come on. <laughs> Hadi gel. Hadi.
Dolaştık evi. Şşş, bir de daha neyi göstereyim. Bir tuvalete gidelim Mehmet.
Hayır lan tuvalete sıçma mı ben?
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım tabii ki, şaka yaptım.
Benim tuvalet. Allah, sıçmık vardı orada, kaç kaç kaç.
Lan amına sokayım. Lan cin var tuvalete.
<laughs>
Şaka yaptım, tuvaleti göstermeyeceğiz. Biz ayı değiliz. Biz ayı değiliz. Biz ayı değiliz. Surprise motherfucker. <laughs> Evet hadi bitirelim.
İşte Mehmet böyle bir eğlenceli çocuk.
Aynen. Bir vlogumuzda daha bizim evi göstereceğim ama.
Evet.
Onu bir görmen lazım yani evin sıçtım sıvadım.
Bir ışığı kapatalım mı? Kapatalım mı ışığı? Elimde gözüksün şuradan.
Lan ayı lambayı kıracak.
<laughs>
Hadi.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar vlog. Yine vlog gelecek. Bu sefer Mehmet'in evinde gelecek.
Evet. Beni de göster, beni de göster.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı sakın ama